Ya her şeyi açıklayabilirim.
Kim var mesela şu an karşımda? Burak, Mert, yarın Ahmet mi olacaksın?
Ya canım yapma böyle. Tamam baştan Oyan Bey emretti. Ama sonra ben sana aşık oldum. O güzel kalbine vuruldum ya.
Hala yalan söylüyorsun ya. Git artık.
Bak gözümü kapatıyorum sen, açıyorum sen. İnan bana seni üzdüğüm için çok pişmanım. Sen gelmeseydin de ben sana her şeyi açıklayacaktım zaten.
Git buradan dedim. Git.
Yapamadım. Seni kaybetmekten korktum. Sana sarıldığım, öptüğüm anı sıcaklığını bir daha yaşayamam diye çok korktum ben.
Bir daha beni ararsan, kapıma gelirsen çok fena olur.
Görürsün bak, senden vazgeçmeyeceğim. Seni tekrar kazanacağım. Ben seni seviyorum.
Ya şş, annem içeride diyorum sana ya. Sen ne yüzsüz bir adamsın. İnsanda biraz utanma olur. Gel şöyle.
Öyle mi? Niye? Seni sevdiğim için mi?
Yalancının teki olduğun için.
Ya ben kendimden utanıyorum zaten. Ama kalbime söz geçiremiyorum.
Yere bassın senin kalbin. Senin yüzünden aileme sırtımı döndüm ben be.
Evet, seni düşünmeyen ailene değil mi?